Tamam ben kararımı verdim Ece biz evleniyoruz dedim.
Biz dedim evleneceğiz.
E dedim hani bana sormuyor musun?
Bana hiçbir zaman hiç kimse hayır diyemedi.
Bizim Emrah'la aramızda 15 yaş fark var.
Emrah'la Ece'nin aşkına şu anda daha inanmış değilim.
Ece ile benim aramda 5 yaş fark var. İlk gördüğü zaman elim falan öpmedi. Daha halen dünür, dünürümüzle falan tanışamadık. Gidip kızı isteyemedik.
Emrah 30 yaşında mı? Daha büyük değil mi?
15-20 sene sonra ne olacak belli değil.
Bayağı küçükmüş.
Asla sesini yükselttiğini görmedim.
Olmadı. Sakın iş olmadı.
Olduğu kadar anne.
Olduğu kadar olmaz.
O zaman evlenmeyelim anne. yani yapacak bir şey yok yani.
Sen bilirsin. Sen bilirsin vallahi ben karışmam.
Abi kessene ya. Onu gördün mü eli ayağı titriyor. Fıstık yeşili gibi böyle.
Davetimiz somon rengi olmasını çok isterdim. Neden böyle tercih ettiler?
Bilmiyorum artık. Ben başka bir şey konuşmak istemiyorum.
Ne?
15 bin lira isteriz.
15 bin lira. 15 bin lirayı buraya verecek olursam yani Ece'nin hiçbir hayalini gerçekleştiremem.
Oradaki bütün toplulukta biz fark yaratmalıyız. Hem ben hem o.
Gelinlik dediğim beyaz olur.
Benim istediğim gelinlik kesinlikle beyaz olmalı.
Benim gerçekten bir tane bir kelimeye ihtiyacım var. Ece benimle evlen ya. Ben gerçekten dayanamıyorum.
Aşkım. Orada bayanların olma imkanı sıfır. Öyle bir şey olursa e, düğünden sonra onun dönüşü çok kötü olur.
Hayatımı kaydırdın sen benim.
Gelini bir görsek.
Ne yaptın? Ne yaptın sen Emrah? Bu ne?
Abi giymezse çok büyük arıza çıkarım abi. Kimseyi dinlemem. Vallahi bak dinlemem yani. Ama madem yapacaksınız alsaydık kızını güzel kendin yapsaydın düğününü. Bu yaşına kadar niye evlenemedikleri belli işte böyle kaynana yüzünden.